Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube Gurbetçi Kardeşler kanalına hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte çok değişik bir video çekeceğiz. Instagram'da da sormuştum size. Takip etmeyi unutmayın bu arada. Benim bu kaldığım yerde veya oturduğum yerde diyeyim, çok enteresan bir olay var. Olay şu köprü. Yukarıdan da size az sonra göstereceğiz. Şimdi önce biraz anlatmaya başlayayım. Bu köprü yapıldığında buraya şöyle bir gösterebilirsin. Bu köprü. Bu köprü buraya neden yapıldı arkadaşlar? Onu size anlatacağım. Şimdi bu köprünün bu tarafında şu an gördüğünüz üzere yüksek bir su yok. Bir göl yok. Yani normal orman var, gezinecek yerler var. Ama bu köprünün öbür tarafında şuraya kadar su var. Bu niye böyle? Neden? Size öbür tarafta anlatacağım. Ama öncelikle buraya görmenizi istedim. Su olmadan nasıl gözüküyor buralar? Neden? Her şeyi az sonra anlatacağım dediğim gibi. Evet arkadaşlar, şimdi neden başka üstüm var? Neden hava biraz daha güzel? Soracaksınız belki. Geçen introyu çevirdiğimizde yağmur başladı. O yüzden o gün çekim yapamadık. Instagram'da da takip ediyorsanız zaten Instagram'da paylaşmıştım yağmuru. Bayağı yağmıştı. Bu arada unutmayın, Instagram'ı takip edin arkadaşlar. Böyle şeyleri o zaman daha önce öğrenebilirsiniz. Ama şimdi köprünün su olan tarafına geldik. Şöyle bir gösterebiliriz. Dostum bir göster buraya bakayım. Evet arkadaşlar, şimdi niye neden her şeyi anlatacağım. Demin introda gördüğünüz taraf o taraf. Şöyle bir gösterebiliriz orayı da. Bu köprü. O tarafta su yok, bu tarafta var. Şimdi 1900'lerde bu tarafta su yoktu. Bu köprünün bu tarafında su yoktu. Burada evler vardı arkadaşlar. Ama sürekli yağmur yağdığında bu evleri su bastığı için belediye köprü yapma kararı aldı. Ve evleri boşalttılar. Tabii orada yaşayan insanları da evlerinden hani çıkın gidin ne yaparsanız yapın, öyle olmadı. Paralarını ödediler evlerin. Burayı alıp köprü yapıp yağmur yağdığında mesela burası bizim evde içtiğimiz su buradan geliyor. Tabii temizleniyor veya elektrik buradan kazanılıyor. Yani geri dönüşüm için de kullanılan bir göl. O yüzden eskiden insanları evinden çıkardılar. Buraya bir köprü yaptılar. Bu taraf suyla doluyor. Öbür taraftan tabii kanaldan yine yolunu alıyor su. Su gidiyor buradan. Ta Köln'e doğru gidiyor. Orada suyla birleşiyor falan filan. Onlar ama ince mesele arkadaşlar. Size burayı anlatıyorum şimdi. <laughs> Evet. İnsanlar evinden çıktı. Buraya suyla doldurdular. Ondan sonra Öbür tarafta tabii ki su yok. Şimdi bu tarafta var, o tarafta yok. O yüzden çok güzel gözüküyor bence. Veya çok değişik bir şey bu köprüden yürüdüğünüz zaman burada su var, orada yok. Burada tabii ki insanlar güzel hava olunca, bir 30 derece olunca yüzmeye de geliyor arkadaşlar. Burada şişme botunu kuran var, dalgıç yapanlar var. Hatta balık tutanlar bile var. Çünkü böyle bir gel dostum sen. Yani arkaya kadar gidiyor burası. O kadar küçük bir yer değil. Şöyle bir bakabilirsiniz bir daha. Şimdi siz belki buranın su olmadan önce halini merak ediyor olabilirsiniz. Oraya da hemen geçelim hemen. Evet arkadaşlar. Daha yakına gelebilirsin dostum. Burası köprü. Köprünün projesi şu. Köprü olmadan önce böyle gözüküyordu. Görünüyor mu kamerada burası? Bu resim. Burası arkadaşlar köprü olmadan önce. Burada evler var. Bak tren rayları bile var mesela. Ondan sonra yavaş yavaş başladılar sökmeye, kurmaya. Bu da evler mesela. Burada duran evler. Hatta o yaşayan insanların ismini bile yazmışlar. Böyle kurmaya başladılar sonra arkadaşlar. Böyle yavaş yavaş projesi oluştu. 1927'de projesi oluştu bu arada arkadaşlar. Ondan sonra yavaş yavaş bitimine doğru gösterebiliriz bir de. Köprü şu an bu. Böyle gözüküyor köprü. Burada şöyle yukarı. Mesela bakın arkadaşlar, burada bir resim var. Böyleydi. Yani sürekli yağmur yağdığı zaman millet yani evini su basıyordu adamın ya. Hiç yani görüyorsunuz yani böyle biraz su da değil. Bayağı metrelerce evin içinde su oluşuyordu. Buradan aşağıda biraz gidebiliriz. Buradan aşağıda biraz size göstereyim. Burada gördüğünüz üzere bir merdiven var. Merdiven mi deniyor? Basamak mı deniyor? <laughs> Anneannem basamak diyor, bilmiyorum. Buradan aşağı gelin bir. Siz merdiven diyeyim. Daha aşağıya gidiyor yani. Gidiyor biraz daha. Bayağı gidiyor. Çünkü burada yağmur yağdığı zaman mesela daha yüksek oluyor su. Yağmadığı zaman daha alçak olduğu için burada bir merdiven var böyle. Hani normalde bu merdivenden aşağı gittiğin zaman aşağıda küçük taşlar böyle biraz hani şey gibi ya. Oraya böyle oturabiliyorsunuz. Belki sandalyeniz varsa oturup güneşlenebiliyorsunuz. Mesela şu an mümkün değil çünkü çok yağmur yağdı bu. Son ay full yağmurdu Almanya'da. Yağmur olmayınca burası biraz daha su gidince Aşağıda oturabiliyorsunuz. Yaz aylarında dediğim gibi. Ondan sonra güneşlenip yüzmeye gidebiliyorsunuz. Mesela o arkadan biraz daha aşağı geldik. Mesela şurada bir yazı var. Şey yazıyor orada. Burada dalgıçlar için burada başlıyor. Buradan böyle dalabilirler. Ama normalde o gördüğünüz demir, o tabelanın demiri normalde aslında yani buradan böyle yürüyebiliyorsunuz. Aslında o tarafa doğru. Su bayağı yüksekte. O yüzden fazla size gösteremeyeceğim. Yürüyemeyeceğim oraya doğru. Ama mesela buradan da suya böyle gördüğün bir şey gözüküyor mu? Ya fazla gözükmüyor arkadaşlar. Gösteremeyeceğim. Dediğim gibi normalde daha az su oluyor. O yüzden yürüyebiliyorsun buralarda. Ama size bu kadar gösterebileceğim. Evet arkadaşlar, size şimdi burayı gösterdim. Bu aşağısını. Şimdi size bir daha iki tarafı aynı anda göstermeye çalışacağım. Yani bir bu tarafı göstereceğim oradan mesela. Bir de su olmayan tarafını. O da çok enteresan olabilir. Gelin. Aşırı güzel. Şimdi öbür tarafını da göstereceğim size arkadaşlar. Su olmayan tarafını. Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi su olmayan tarafına bir daha göz atabilirsiniz. Ama bayağı güzel gözüküyor ya. Dediğim gibi bazen çok fazla su olduğu zaman orada aşağıda kapı mı desem, böyle büyük demir kapılar var. Onlar açılıyor ve su buradan böyle gidiyor yani. Bırakıyorlar böyle çok olduğu zaman ki taşmasın. Evet. Bu aşağıda yürüyüş yolları da var. Hatta insanlar orada şu an yürüyor. Çok güzel yer. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın. Maalesef bu videoda sona eriyor. Bazı şeyler sona eriyor işte arkadaşlar. Güzel şeyler de sona eriyor yani. Evet, daha çok böyle tarihi, güzel gözüken tarihi yer görmek istiyorsanız Almanya'nın, yorumlara yazın. Yoksa diyecek başka bir şeyim kalmadı. Kalmadı işte. Kalmadı oğlum, ne diyeyim ben. Sizi seviyorum arkadaşlar. Takipte kalın. Görüşürüz.